Selamlar arkadaşlar, Aga Bu Nedir serimizin bir başka bölümüne hoş geldiniz. Bugün incelediğimiz oyun Neverending Nightmares. E, oyun iki boyutlu e, bir bağımsız yapımcı, yani indie korku oyunu. E, oyun elle çizilmiş bir oyun, çok ilginç bir oyun ve Steam'deki etiketlerinde psikolojik korku diyordu. Ve Five Nights at Freddy de psikolojik bir korku oyunuydu ve ben psikolojik korku oyunlarından nefret ediyorum. Evet. Yani nefret ediyorum da hani çok ilginç oyunlar oluyor. Bu da öyle. Ne diyor? Tamam tamam. Kontroller e, W S A D, Interact, Enter Space, Sprint, Left Shift. Tamam. Evet. Evet. E, oyunun dediğim gibi ismi Neverending Nightmares. Never asla bitmeyen, yani asla bitmeyen kabuslar diye bir Türkçe çeviri olabilir. Eee Oyun gerçekten ilginç bir oyun. Elle çizilmiş, ya yani kalemle çizilmiş bir oyun. Grafikleri böyle çok güzel. Ee, psikolojik korku bir oyunu. Bakalım başımıza neler gelecek. Yani Allah Allah. Tablolar var. Normal evdeyiz. Ee, hikayesini hiç bilmiyorum. Tek bildiğim asla bitmeyen kabuslar ve e, oyun Kickstarter olarak sanırım demosu yayınlanmıştı bir yıl önce falan. Ee, oyun desteklerle çıkarıldı. Çok fazla destek var sanırsam. Bir dakika. Şu sandığı açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Şu kapıdan tekrar gelelim. Kapıları çok güzel belli etmişler. Kolları. Evet. Abi. Niye düşersin ki yani? Niye? Niye düşüyorsun? Oyunun müzikleri berbat. Bakma lan bana. Ne bakıyorsun? Ay, Mona Lisa gibi. Git. Höş. Oyun müzikleriyle cidden psikolojik korku olabilir. Bu kim? İlginç. Artık gördüğünüz gibi o saçma G iki yüz otuz yok. Kafamda bir boşluk, bir rahatlık. Aa, kütüphane. Ne diyor bu? Ulan bu da kulağıma girmedi. Gir lan. Höş. Tamam. Vallahi bir şey anlamıyorum ki. Fransızca mı ne bu?
Kuanaponis Dawson falan filan. Dediğim gibi oyunun temel bilgileri bu. Oyunun geliştiricileri ve oyunun key'ini bana yolladılar. Ben de sizler için bir Aga Bu Nedir'e konuk edeyim dedim. Oyun ilginç bir oyun çünkü hani elle çizilmesi, grafikleri, psikolojik korku oluşu, müzikleri çok güzel. Hop. Yatak karışık. Abi. Bu siyah ne? İnsan şey... Ana... Ya mal mal işler yapıyorsunuz ya. Valla. Ya bokunu çıkarıyorsunuz bazen. Yani ne gerek var? Ne güzel yürüyorum. Tablolar, şarap şişeleri, lambalar. Her şey... Hayır yani niye kan şekli böyle? Madem oyun elle çizilmiş siyah beyaz, niye kan yapıyorsun kardeşim, yapma işte. Derdin ne? Oo, yemekler güzel de kardeş, niye bıçağı batırıp gitmişsin? İnsan bir keser yani, ayıp değil mi? Bak ya, olanlara bak. Bu ne? Bu ne? Bu nasıl bir şey arkadaş ya? Kan falan damlıyor baltadan. Hiç konuşamıyorum. Her oyunda susmam. Bu oyunda konuşasım gelmiyor. Şaka gibi. Şaka gibi. Ee, evet, bir ziyaretçi yolladım hemen. <laughs> ee, biz gidiyoruz ama pek hayırlı bir yere gitmiyoruz ha. Bu benim kulağıma niye girmiyor? Benim kulağımda bir problem mi valla? Neyse. Neymiş? Lan biri ona seslendi. Evimin bahçesinde niye mezarlık var? Neden? Kevin Smith. Çiçek kendini belli etti.
Gabby, no.
You're still sleeping? You Promised we'd meet for breakfast.
Huh? Oh.
Are you okay? You look upset.
I'm sorry. I, I just had a terrible nightmare. I dreamt you were dead.
Allah Allah.
<laughs> That's silly. I'm fine.
Hı.
Besides, you always promised you'd take care of your little sister.
Well, that was when we were kids.
It's still true, isn't it?
Yeah.
Why don't you try to get back to sleep? I'll wait outside.
İşte hala uyuyor musun? Kötü görünüyorsun falan filan dedi. İşte korkunç bir rüya gördüm. Sen ölmüştün dedi. Aa ben iyiyim dedi. Falan filan yemek yiyeceğiz. Zaten dışarıda bekliyorum dedi. Tamam dedik biz de. Ama gene bir kabustan uyandık. Şuradan gidelim. O buradan gitti. Abi. Yalnız oyun berbat. İyi anlamda berbat. Eve niye böyle bir tablo koyuyorsun? Derdin ne ya? Sesler çok kötü. Gene tüylerim diken diken. Zaten hava soğuk. Ya oyunun seslerini acaba birazcık kıssa mıydım? Kulağımı yani. Kıza bak. Aşağı inmeyi pek düşünmüyorum. İneyim mi lan? İneyim hadi. Abi duvarlar falan çatlak. Ya bu nasıl bir oyun ya? Ya niye böyle oyunlar yapıyorsunuz? Tatlı oyunlar yapsanıza. Oha. Karanlıkta gidiyorduk, bir daha uyandık. Kabus üstüne kabus, sanki Inception. Banyo. Çok güzel. Banyoda olması gereken her şey var. Diş. Mantıklı. Oyunun elle çizilmiş olması ve müzikleri gerçekten berbat. Ya harbi psikolojik korku dedikleri doğru. Oyun hakkında temel bilgileri verdim. Oyun çok değişik bir korku oyunu ama çok sattı. Ee, ve destekçisi de çok. Ama elle çiziliyor olması bir emek olduğunu zaten çok rahat anlıyoruz. Aşağı inemedik. O zaman ben buradan yardıracağım. Ne yapayım? Aa. Orada kapalı. Orada sıkıntı bir olay var. Şuradan gireyim mi ben bakayım? Ne var ne yok. Hiç tatlı olmayan bir ayıcık.
Banyoda ayıcık. Hiç mantıklı değil. Banyodan sonra niye bir kapı daha var? <laughs> Ya şu an tüylerimi görseniz on metre havaya kalktı. Olanı gördünüz mü? Oğlum hasta mısın oyun? Niye böyle bir saat koyuyorsun ki evine? Al karanlık. Ya kalpten gideceğim zaten, sevmiyorum. Korku oyunu oynayamıyorum. Sadece adamlar key'i yolladı diye bir A- ağlıyor lan biri. Ya niye ağlıyorsun ya? Beni de ağlatacaksın kız. Yapma. Dünyanın en kötü oyunu. Dünyanın en kötü oyunu. Infitap Games misin? Nesin? Ne yapıyorsun oğlum? Niye böyle oyunlar yapıyorsun? Niye elinle çiziyorsun? Niye psikolojik korku yapıyorsun? Niye böyle saçma müzikler kullanıyorsun? Niye? Bir tane mantıklı bir şey söyle. Ya Allah'ım sabır ver bana ya. Vallahi sabır ya. Al işte. Karanlık ama aralardan gördüğüm bir şey var. Kan var. Girmiyorum lan buraya. Gene bir, bir rüyadan daha kalkamam. Ulan bütün şey kulaklıkla uğraştım. Bir de şey kulaklığı olduğu için telefon kulaklığı çok ses geliyor bana. Al işte. Işık aldık elimize. Çok güzel. Çok güzel oldu ya. Vallahi. My God, why have you forsaken me? Tövbe estağfurullah. Kendi yazıyla yazı yazmış kendi kanıyla. Oğlum hasta mısınız lan? Ya abi bu hastası falan mısınız yani? Kabus niye bitmez ki? Bitmeyen kabus. Burası karanlık değildi.
<gasps> Arkamda bir Arkamda belirdi. Arkamda belirdi. Arkamda belirdi. Arkamda belirdi. Arkam bir daha arkamda belirdi. Git. Ay. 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 Bir daha belirme. Höşt. Yağmur yağıyor. Hiç güzel değil. Berbat. Berbat yani. Böyle oyunlar yapma sebebinizi anlamıyorum. Yapmayın. Tavsiye etmiyorum. Gidin tatlı oyunlar yapın. Komik olsun, güzel olsun, eğlenceli olsun. Yani korkunç falan değilsin. Kabul et bunu. Tamam mı? Tamam, bu çanın önünde bitiriyorum. Ben daha fazla dayanamam. Dayanamam çünkü atmosfer gittikçe bana baskı yapıyor. Ve beni korkutuyor gerçekten. Yani ciddiyim, ben çok çabuk korkarım. Yani korkarım dediğim sevmiyorum hani. Tamam, korku oyunları bazen güzel oluyor, hikayeleri oluyor falan. Bu da hani konsept olarak elle çizilmesi asla bitmeyen kabus ama ben dayanamıyorum yani. Uzun süre dayanamıyorum. O yüzden e, kaçayım ben. Zaten bu kulağımdan düşüp duruyor. Hatta çıkarayım. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, bir başka bölümde artık ne olur onu Allah bilir. E, bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ayrıca facecam'le video bir like patlatırsınız yani. Okuldan geldim, direkt video çektim sizin için. Eyvallah.